Anam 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 anam. Eve bakar mısın? Bu ne ya? Bu nasıl bir ev? Bir hafta tatile gittik. Ev toz duman olmuş. Bir dakika ya. Arayayım. Alo. Yüsra. Neredesin kızım? Hadi hemen koş koş. Hemen yanıma gel. Hemen bekliyorum. Hadi. Hadi. Ah, gel buraya gel. Gel kızım. Gel bir tanem. Şuraya oturur musun bir kızım? Gel. Bir hafta tatile gittik. Bir haftada bu ev ne hale gelmiş? Bu ne?
Sen
Bu ne kızım? Gerçekten bana bunu açıklar mısın? Bu ne? Evden ayrılamayacak mıyız ya? <laughs> Hale bak. Ne yapacağız bu evi şimdi? He? Çok kötü ya.
Toparlayacağız.
Ne demek toparlayacağız ya?
Yapacak bir şey yok.
Ya ama bir daha yapma bunu ya. Hadi başlayalım bari de şu evi bir tertemiz yapalım.
Yapacağım.
Önce şu odadan başlamak istiyorum. Toparla. Of. Ey, bu ne?
Ay gözüme toz kaçtı.
<laughs> Sen bu evde nasıl yaşadın kızım? Bu insan evde verem olur ya.
Ben pis şeyleri seviyorum, ne yapayım?
Topla.
Sen
Ben sevmiyorum kızım. Çok kötü, çok.
seveceksin, al sana pis koku.
Ey, vallahi midem bulandı.
<laughs>
Şuraya bakar mısın? Sandalyeyi ver bakayım bana. Sandalyenin yeri orası mı?
Sandalye atacağım senin kafana.
Oo, arkadaşlar bir hafta Ceydoş'la beraber tatile gittik. Yusuf'u da evde bıraktık. Şu hale bir bakın.
Ceyda bak. Bak annem, ondan sonra babam beni bıraktı anneanneme.
Annem diyeceksin. Evet.
Sonra Yavuz Selim'i aldı götürdü. Orada mamaları yedirdi yedirdi. Her yer pislik oldu.
Ama Yavuz Selim kızım bir çocuk bu kadar yapamaz.
Mama dökülmüş yere.
Bak her yerde bir şey var, tamam mı? Çok kötü yani, tamam mı? Uy, bu nedir ya? Şişelere bak. Soda şişeleri, meyve suyu, ayakla girmeler eve. Doğru söyle, başka kim geldi eve?
Ay bir de şey
Sanki Enes'in kokusunu alıyorum gibi burada. <laughs> O da geldi mi?
geldi.
Bayağı bir kişi gelmiş. Mahallede kim varsa getirmişsiniz kızım eve. Nereye koyacağız bunu?
Sonra beni de getirdi.
Bunlar ne ya?
Bu ne tahta?
Bu ne kızım burada? Bu mumlar ne?
Ay şöminenin şeyi.
Ne yaptınız burada? Tövbe estağfurullah ya.
Şöminenin tahtası onlar.
Şöminenin tahtası da onun üstünde ne işi var? Şimdi şu kapıyı da yıka. Bir havalandırmayı açmamız gerekiyor. Çok kötü, çok. Bir daha evden ayrılmayacağım. Seni de yalnız bırakmayacağım kızım. Tamam mı?
Tamam. Ben temizlerim eve.
Başka şu mumları al. Televizyon zaten çöp oldu. Arkadaşlar daha önce bu oyunu oynamıştık. Yusuf'um dağıtmayı çok seviyor. Şunu çalıştır. Çek abi pis kokuyu. Evi bir temizle. Allah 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 Allah. Şunu temizle. Şuraya makine nerede?
Şuraya bulaşık bulaşık.
Makine der.
Of be. Anam ya Rabbim.
Ben çamurlu suyla oynuyorum.
Artık almıyor. Şuraya koyacağız. Şuraya koyacağız. Tamam, temizle sen. Şu çöpleri de boşaltmamız lazım. Üstümüz doldukça doldu. Temizle canım.
İlk evi pisletmişler. Oh oh.
Bu nasıl bir mutluluk yani? Babaya toparlattırıyorsun. <laughs> Bir de <laughs>
Al sana Yavuz Selim'in bezi.
İsra o Yavuz Selim'in bezleri <laughs> temizledi mi?
Şeyli bezi.
Tamam, çıkar şimdi, dur bakayım.
Al sana.
Oo, tamam.
Pis bu.
%50'si evin temizlendi. Geriye kaldı %50. Kutuları ne bir tanem? Ne var içlerinde bunların? Eve kargo devamlı gelmiş.
Yavuz Selim'in şeyi var. Bezi var. İçi dolu.
Ne kadar çok yapmış ya. Maşallah oğluma benim. Aslan parçası.
Ve bayağı iyi o yüzden.
<laughs> Bu kitaplık nerede? Ha, arka odada. Arka odaya da şunu yerleştirdik mi? Tamam. Bak burası mükemmel oldu ya. Şunu da ver. Bu ne? Bu şöminenin tahtası. Şöminenin oraya koyulur. Masanın üstüne koyulmaz.
Koyma.
Bulaşıklara bak. Bir dünya bulaşık. Kaldır canım. Bunları da koy. Tamam.
Dünya bulaşık var ya.
Aynen öyle vallahi. Şunu da koyacağız şimdi. Başka nerede bir odada?
Yıkacağız onu.
Bakalım. Kızım orası yıkansın. Şuraya girelim. Of. Çek koku içine. Mükemmel. <laughs> Adamın içi kurtlanır bu pis kokuyor, biliyor musun Yusroş?
Tozlar uçuşuyor.
Ayakkabı. Ayakkabının kiri yerlere çıkmış. Şuraya al. Şunu temizle canım.
Ayakkabıyla şeyde yaşamışlar.
Of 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 of. Bu ne kadar pis bir ev.
Orada tatilde köpeğimiz de var. Oraya şey.
Eve köpek mi soktunuz?
Evet, orada işemiş.
Yok ya. Iy, konuşmak bile istemiyorum. %62 evi tertemiz olmuş. Şimdi giriyorum. Gireyim mi? Gir. Ucundan gördüm. Abo! Duvarlara ne yaptınız? Kömür partisi mi bu üstüne? Duvarlar simsiyah kızım.
<laughs>
Çok kötü ya. Şöyle şöyle bir güzel temizleyelim. Bura tabii ki kimin odası? Kimsenin. Bura giriş yerimiz. Çok pis ya. Şuraya al.
Ay.
Vallahi leşe dönmüş ev, biliyor musun? %70'i temizlendi ama.
Kapı çaldı.
Kapı mı? Komşular bu gürültüden rahatsız oldu herhalde kızım.
Haray kargo geldi. Kargo çıkacağız demiştim ben.
Kargo mu?
Evet.
Tabii. Temizlik şeyleri için kargoyu getirmek lazım eve ki temizlik malzemeleri getirsin.
Şurayı da topla canım.
Şey ben komşu çağırmıştım. Onlara çay dökecektim.
Başka pis bir oda var mı? Ne komşu? Daha eve kimse ne gelebilir ne gidebilir. Bu evin işi bitmiş. <laughs> Şuraya bir dakika. Şimdi şu bulaşıkları toparlayalım.
Baba. Açın kapıyı diyor.
%73. Daha kıyafetleri yıkacağız. Şunları da koy.
Açın kapıyı baba.
Tamam, az kaldı. Şimdi şuradan giriyoruz. Şuraya. Şuradan girdik. Aha. Hemen eşyalarımızı, kirlilerimizi atıyoruz. Toparla canım seriden. Buranın hali de batmış bir ev. Makine sallanıyor.
İğrenç.
Makine zorlanıyor. Çok <laughs> Çok çamaşır makinesi attık makineye.
Şöyle sallanıyor.
Nereden geldin bu eve diyor. Çıkar canım. Çıkar, tamam. Başka var mı üstümüzde? Tamam. Bunları da at. %85'e vardık. Şimdi diğer odalara gidelim. Ya şu temizlik varken. Aa, bitti mi? Aa, çıktık evden. Vay be, çok iyi temizledim ama %15 kalmıştı. Onu da artık bir sonraki bölümde temizleriz. Bakalım şimdi bizi nereye atıyor.
Onları da temizleyeceğim.
Telefon geldi, bir dakika. Mr. Ungdom, it is clean now. Evi temizledim mi? Mükemmel, harika, süper oldu diyor. Bakalım ne diyor da şimdi diyor. Yeni ev mi? Sen artık ne diyor? Sen artık diyor ne diyor biliyor musun Yusra? Sen artık diyor evleri gideceksin ve temizleyeceksin diyor kızım.
Zaten biz temizledik.
Sana cezaymış. Aha. Bura ne? Duvarlara bak. Yusra. Bunlar ne?
Hayalet. Hayaletler evi.
Ayda. Tehlikeli. Gir bakayım şuraya. Vay, duvarlara korku korku şeyler çizilmiş. Hayaletler, canavarlar. Bunu ne zaman oynayalım?
Başka bir bölümde.
Bence de başka bölümde diyor. Oo!
Hayalet evi burası.
Burası gerçekten, kapıya bak. Sana bir fıs yapacağım ve kaybolacaksın. Tamam. Duvarlarda el izleri var. Buradan çıkış yok. Şu odaya bakacağım. Vay vay vay, eve bak. Örümcek. Bu ev çok korkunç. Bu evi burada bırakıyoruz. Sonra temizleyeceğiz. Arkadaşlar bu bölüm mükemmel olacak. Ama bunun gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Kaçalım hemen.